Need you now. See tomorrow, but tonight go crazy.
Merhaba arkadaşlar. Bugün etkilemek için giydir oyununu gerçek hayatta evdeki kendi malzemelerimizi yapıyoruz. Düşündüm, taşındım, bunun neden olmayacağını karar verdim. Neden evdeki kendi sadece ama kendimizde bulunan eşyalar. Gerçekten benim her şeyim neredeyse tek renk. Ve bunun için mesela atıyorum akşam yemeğine gittik derim. Akşam yemeğine nasıl giderdim? <laughs> Reji diyor ki eşofmanla. Doğru. <laughs> Ama bunu bu kez etkilemek için Dress Up Impress oyuna uygun yapacağız arkadaşlar. <laughs> Yani arkadaşlar hem siz hem de oyunda nasıl gidilirmiş? Olursa spontane olacak. Ben de gerçekten bilmiyorum. Çok doğal bir video olacak şu anda. O yüzden doğal bir video olduğu için akışı hiç bozmak istemiyorum. Nasıl içimden gelirse öyle yapacağım. Hadi etkilemek için giydir başlasın. İlk başta oyunda arkadaşlar kaç puan alacağım onu öğreneceğiz. İlk başta oyunda konseptimizi yapalım. Ona göre de oyundaki konsepte göre de saçlarımla alıp veremediğimde ben de bilmiyorum. Oyundaki konsepte göre de gerçek hayatta yapacağız. Bu kadar basit canım. Evet arkadaşlar hemen başladı şimdi. Ne giyelim? Biraz kıyafetlerime benzer bir şey giymem lazım. Acil olmam lazım. Biraz fazla hızlı olmam lazım. Kız nerede o? Yerini unuttum, şaka mı? Burada bir yerlerde yırtmaçlı bir etek vardı. Ama şu anda bulamıyorum. 3 dakika 52 saniyem kaldı. Şu üstü giyelim hemen. Şöyle siyah yapalım. Bedenimizin rengini değiştirelim arkadaşlar hızlıca. Biraz yavaş hareket ediyoruz. Keşke hızlandırma alsaymışım kendime. Neyse onu da bir dahasını alırım. Hemen şuradan bir şapka takalım. Şapka siyah siyah. Siyah şundan. Ah, evet bunun siyahı olsun. Tamam, okey. Etek. Etek biraz daha uzun bir etek yok mu ya? Şöyle yırtmaçlı ve uzun bir eteklerden biri yok mu? Öbür tarafta elbiselerden bakalım. Elbiselerde belki vardı. VIP bölümünde ben göremedim ama elbise bölümünde olması gerekiyor. 3 dakikam kaldı sadece. Ayakkabılarım topuklu, topuklu. Topuklu ayakkabı yok mu? Benim ayakkabıma benzer. Bot tarzında topuklu. What? No, yok. Şimdi bunu giyeceğim. Çünkü elimde bir şey kalmazsa diye bunu giyeceğim arkadaşlar. Ama şuradan da bakmak istiyorum hemencecik. Çantamı unuttum. Çantamı unuttum. Bu ceketlerin hiçbiri benim ceketlere benzemiyor ama neyse bu ceket yapalım arkadaşlar. Fazla benzemedi ama. <laughs> Wow. Ayakkabı yok mu burada? Bot var, hep bot. Çok az ya bence. Bence gerçekten az. Biraz fazlalaştırması lazım. Mesela botun topuklusunu neden bulamıyorum şu anda? Ya da vardı ben mi göremiyorum ya? Ay var ama arkadaşlar topuklu bot giymem lazım benim ya. O yüzden bunu giyeceğim arkadaşlar. Benimki kısa topuklu ama kısa topukluyu tam bulamadım. 2 dakikam var. 2 dakikam var. Burada 2 dakikam var. Çanta. Heh, şu. Şu çanta. Onun beyazı, beyazı, beyaz ya, beyaz. Aa, çıldıracağım. Beyaz. Tamam. Şimdi makyajımla saçımı yapacağım hemen arkadaşlar. Saç, saç, saç.
Mor, mor, mor dalgalı, mor dalgalı bir saçım olsun istiyorum. Çok açık mor oldu ya. Başka türlü mor yok mu? Neyse biz böyle yapalım <laughs> arkadaşlar. Tırnaklarımı da kırmızı yap. Bugün kırmızı çünkü tırnaklarım. O yüzden kırmızı olsun. Ben hazırım. Aa, hazır değilim. Make-up, make-up, make-up. Make-up'ta hazırım şimdi. Biraz daha kırmızı tonlarını kullandım ben arkadaşlar. Kırmızı. Şu benim makyajıma biraz benziyor sanki. Hafif benziyor. Benimki biraz daha hafif. Çünkü ben fazla koyu makyajlardan hoşlanmıyorum. Bir de göz rengim kahverengi benim ya. Şu olur mu? Ama biraz daha kırmızı yok mu? Kırmızı. Aa var. Var var. Tamam tamam bu. Bu. Okey. Bakalım sahneye çıkalım. Kaç puan alacağız? Sonra da gerçek hayattakine geçelim. Geldim. Neden akşam yemeğine böyle giderim? Biraz daha bir tık daha uzun olsa daha iyi giderim. <laughs> Bakalım bana kaç puan verdiniz? Hadi sonuçlara geçelim. İnanamıyorum arkadaşlar. Üçüncü oldum. <laughs> Şimdi gerçek hayattaki akşam yemeğime geçelim. An itibariyle 4 dakikam başladı. Şaka gibi, dur bir dakika başlamadı. Don't you mind? <laughs> Bu saç ne ya? Bana da bu ara hiç olmuyor bu. Neyse hemen başlattım arkadaşlar. Bakalım gerçek hayatta kaç dakikada yetişeceğim. Şunu hemen takayım mor saçıma. <laughs> Bu ne lan? Şaka mı? Aa karışmış. Hayır hayır şu an olacak iş değil. Şu an olacak iş değil. 4 dakika gidiyor Allah'ım. Bir dakika. Halledeceğiz. Acaba saçlarımı toplasam mıydı? Neyse idare edin. Olduğu kadar arkadaşlar. Hemen şu takacağım da bu saçlar diğerinde lazım. Kız bu saçın niye önü arkası gitmiş? <laughs> Ay çıldıracağım. Ay no no no. Yetişemiyorum. Gerçek hayatta dress to o kadar da kolay değil arkadaşlar. <laughs> Oyunda tek tıkla giriyorduk. Bak bunlarla uğraşıyorum. Lan şunu düzeltseydiniz ya bari. Arkadaşlar Reci çalışmıyor. İşten kovuldu. İlk günden işten kovuldular. Oo tamam tamam. Böyle herhalde bak bakın. Size bakarak takacağım. O kadar da iddialıyım yani. <sighs> İnanamıyorum. Ben bir dakikada nasıl giyineceğim arkadaşlar? Hemen şuradan bakacağım. Saçı iyi kötü yaptık arkadaşlar. Şunu takacağım. Akşam yemeğine ben niye böyle gidiyorum bilmiyorum. Ben de bilmiyorum gerçekten. Ama belki ben 90'lar partisine gidiyorum. Dur, kaşlarımı çıkaracağım bir de. Ah, what? Dur bu gözüm daha fazla çıkmaması gerekiyor. <laughs> Apati, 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 apati. Ama ben 90'lar partisine daha uygun oldum şu anda. Şöyle bir şey olsun arkadaşlar. Biz süre mi vermesek kendimize ne? Böyle daha güzel oldu. Baksanıza. Şapkalar da bunlar ama oradaki kırmızı şapkaydı. Daha geçen doğum gününe takındım onları. Ama sorun değil arkadaşlar. Bunları yapacağız bakın. Hemen giyinip geliyorum. Arkadaşlar ayakkabı olarak bunları giyeceğim ama şu bandı hiç sevmedim. Onu çıkaracağım. Oh. Ay, çok yoruldum ya. Nefes nefese kaldım. Okey, bu daha güzel. Gerçekten daha güzel oldu. Ayakkabılarımı da giyiyorum ve çantam. Hemen sahneye geçelim.
All I need. No, I ain't got cash, I ain't got cash, but I got you, baby.
Just you
Can you feel it? Darling, can I be your favorite? I'll be your girl and you taste it. I know with that, not that deep and not that dumb. Look at them bunnies on the run. This that pretty girl mantra, this that day.
Nasıl buldun? Tam bir iş kadını değil miyim? Yani biraz şu biraz abartı gibi oldu ama. <laughs> Arkadaşlar şu anda siz de hemen yorumlarda puan verebilirsiniz. Bakalım en çok puanı hangi? Ben böyle bir iş yemeğine gidebilirim yani. Ne var kız? Kolyeme bakın. Bunu bana takipçim almıştı. Şöyle bir de gözlük yakışırdı arkadaşlar. Bakın.
With that, not that deep and not that dumb.
Ama ben iş kadınıyım. Saçlarım niye mor? Aman canım kadınız diye hiçbir şey yapamayacağız mı? Sonuçta dağları deldim tek başıma, çölleri aştım. Bir tek ben erleri yendim. Kız başıma sen de yıkılma. Kendime acilen yeni bir şarkı yazmam lazım. Böyle bana güç veren bir şarkı. Şu yakından da böyle gözüküyorum.
All I need. No, I ain't got cash, I ain't got cash, but I got you, baby.
Evet Batman Bey, <laughs> verin. <laughs> Siz kim olduğunu anladınız.
5 üzerinden
Zaten en fazla puan 5 canım. Kaç üzerinden olacak yani?
3.
Hayır ya, bu kombinin buna hak etmiyor bence. Çok güzel.
Need you now. See tomorrow, but tonight go crazy.
Gerçekten soluk soluğa kaldım arkadaşlar. İkinci kombinimiz başladı. Emo. Emo kombini hemen başlıyorum ben de. Hemen emo kombini yapacağım kendime. Şöyle şunlara bakalım. Kıyafetler. Oo, biraz uzun kollu istiyorum ben. Şu olabilir aslında. Bunun kırmızısı olsun. Şöyle tam kırmızı. Tam kırmızı. Tamam. Bir tane kulaklık takalım ama gri olsun benimki gibi. Benim şu anda elimde olan bu sonuçta ama gri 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 gri. Ha, okey. Yani birazcık benzedi. Şuradan saçlarımı yapacağım hızlıca. Hızlıca saçlarımı yapacağım. Evet, makyajımı yapayım. Aslında normalde benim makyajım arkadaşlar hep aynı kalsa da olur. Çünkü ben aynı bıraktım. Tamam. Oldu mu? Oldu. Tırnaklarımı yap çabuk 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 çabuk. Bir önceki turda 3. oldum arkadaşlar. Gerçek hayat kombinimde. Eteklerde aslında benim bu kadar kısa eteğim yok ama olsun. Sıkıntı da yok. Hemen bunu yapalım. Şöyle içine girelim. Rengimizi düzelttirelim. Keşke saç bölümünde saçını da yapsaydın değil mi kızım? Saç, at kuyruğu 2 tane ama hep sarı olsun ya. Neyse böyle olsun. Eğer bulamazsam böyle olacak arkadaşlar. Direkt 2 tane çişili bulamazsam direkt böyle olacak. Hiç değiştirmeyeceğim. Olması gereken gibi olsun. Sıkıntı yok. Biraz daha beyaz tenli yapmışsın kendimi, çok süper. Ayakkabı, ayakkabı, ayakkabı. Şu uzun botlardan biri olabilir. Aynen aynen, olur olur, süper olur hatta. Hatta şu olabilir, şu şu. Aynen, biraz daha püsküllü bir bot. Kolye falan yok mu kardeşim? Çanta, çanta. Çanta içeriden bakacağım arkadaşlar. Hızlıca içeriden çanta bakacağım. Çanta, çanta, çanta. What?
Şu daha büyük duruyor. Emo'ya uyumlu gibi biraz. Bunda siyah olsun. Ceket. Biraz daha şöyle bir tarz ceket istiyorum. Aynen. Aslında deri ceket olsaydı daha iyi olurdu da. Neyse böyle ya olmadı ki bunun üstüne bu. Direkt bunu çıkarsam bu olsa sadece. Aa, çıkar çıkar şunu. Çıkar. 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 Neyse böyle olsun arkadaşlar. <laughs> Süre doldu. Bu kez sıralamaya gireceğimi bile düşünmüyorum. Hemen kendime geçiyorum. Ve kazananlar... Ben yokum bile. O zaman gerçek hayatta görün şimdi siz beni. Girelim. Bu tipim nedir? Rahibe Terasa gibi oldum arkadaşlar. Bu <laughs> ne alaka? Ne alaka? Arkadaşlar konseptimiz emo. Bugün aslında gerçek hayatta dress up, yani etkilemek için giydir oyununda kaç dakika sürer? En az bunu deneyimleyeceğiz. Bunun meydan okumasını yapacağız. Challenge'ını yapacağız arkadaşlar. Like atmadıysanız ve kanalıma abone değilseniz hemen şuradan abone olabilirsiniz. Daha bu tarz böyle güzel videolar gelmesini istiyorsanız. Hadi başlayalım. Emo tam benim konumdur. Zaten her kıyafetim çok koyu arkadaşlar. Böyle bir alışkanlığım var. Ama saçlarımı farklı yapacağım bu kez. Wow. Hadi başlayalım. Odanın halini görseniz şok geçirirsiniz. Bak göstereyim. Arkadaşlar bunları sonra beraber toplarız diye düşünüyorum. Wow. Saçlarımı böyle bir şey yapmaya çalışacağım ama gerçek bir emo hazırlanması. Kamerayı kesmeyeceğim bu kez arkadaşlar. Tam olarak bakın, tamam mı? Vay be. Wow, sarı saçı kullanırken en sevmediğim dip boya. Bakın. <laughs> Sarıya göre çok koyu duruyor ama o kadar koyu değil saçlarım. Dur bir de şöyle yapalım. Okey. Herhalde biraz oldu gibi. Yok olmadı mı? Oldu oldu ya. Tamam. Oldu arkadaşlar. Şimdi hemen bir çorabımı giyip geleyim. Kız çorabım nerede? Aa çorabım yok arkadaş. Lan çorap. Hah buradaymış. Oh my gosh, çorap giyiyorum. <laughs> Gönül isterdi ki biraz daha böyle kareli çoraplar olsun ama. Aa çorap mı yırtıldı? No ya. Şu an hiç zaman değil. Hayır ya. Neyse üst tarafta. Siz görmezsiniz onu nasıl olsa. Ha görseniz de bir şey olmaz. Ben yırtayım aslında. Zaten yırtıldı. Hemen şu eteğimi giyeceğim. Burası yırtıldı. Şaka mıydı? Bok gibi oldu diyenleri şu an görüyor gibiyim. Ama bu videoda emoyum sonuçta. Üstüne aslında şu videonun başında giydiğim çok iyi olmaz mıydı? Bence olurdu. Emolar genelde kırmızı şeyler de giyiyor. Hemen giyip geliyorum ben de. Şimdi ayakkabılarımıza geçeceğiz. Şunu kapatacağım arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Ama açık da olabilir. Bakalım deneyelim be. Depresyon style. <laughs> Hadi sahneye geçelim.
All I need. No, I ain't got cash, I ain't got cash, but I got you, baby.
Just you.
Can you feel it? Darling, can I be your favorite? I'll be your Girl, you taste it. I know with that, not that deep and not that dumb. Look at them bunnies on the run. This that pretty girl mantra, this that day.
Evet. Arkadaşlar yani bence gayet de bir emo karakterim yani şu anda düşünüyorum. Siz de düşünüyorsunuz. Bilmiyorum ama Reci ne düşünüyor?
İyi düşünüyoruz.
Sana nasıl <laughs> iyi düşünüyoruz diyor ya. Cevaba bakar mısın, şaka mı? Aslında şu şapka da çok emo şapkası bu arada arkadaşlar. Bakın. Gerçekten fazlası emo şapkası. Ama kulaklık daha hoş duruyor sanki emolarda. Bilmiyorum, bana mı öyle geliyor? Bunu yorumlarda yazın. Bakalım Reci kaç puan verecek? Siz de kaç puan verdiğinizi beğenmeyi unutmayın. Evet.
5 üzerinden
What? <laughs> Abi bu bence beşlik bir kombindi ya. Gerçekten arkadaşlar beşlik bir kombin değil mi sizce de? Şu kadar terledim baksanıza, değsin ya. Değmesi gerekiyor. Bunu da böyle yaptığımıza göre arkadaşlar siz de puan verdiğinizi düşünüyorum. O zaman şu çanta da aşırı emo çantası bu arada. Wow. O zaman 3. sıra geçiyoruz.
Need you now. See tomorrow, but tonight go crazy.
Evet arkadaşlar, bu seferki kombinimiz sportif. Spor yani. Okey. Benden sorulur. Eşofman altları yok mu? Şu erkeklerden falan da alabiliriz arkadaşlar. Eşofman altlarını maalesef burada pek bir şey gözükmüyor yani. Şaka mıdır? Kızlarda sadece şu eşofman altı var arkadaşlar. Bana acil mont lazım. Mont, mont, mont. Şu şişme mont olur ama böyle değil ya. Şöyle erkek tarzı lazım. Evet ama ne yapayım ama ya erkeklerde var böyle de. Çok da mont gibi durmadın yani. İçine de ne giysek? Yonklu falan bir şey yok mu kız? Bu ne kız? Hiç iyi olmadı. Hiç hayal ettiğim gibi olmadı arkadaşlar şu anda. Tamam bu olsun bari. Aslında bu olmaması gerekiyor ya. Olsun bakalım. Sırt çantası. Şöyle paletten bakalım. Daha böyle gri bir şey. Gri gri. Heh, okey. Okey. Cekete bir daha bakacağım arkadaşlar. Şöyle gezeceğim. Düz saç ve sarı tabii ki. Aa, hayır hayır, no no no. No, onlardan aldım. Onlardan aldım. Hemen çıkar. Çıkar onu. Bu ne ya? Ne alaka? Heh, tamam okey. Ama montumu hiç beğenmedim. Şapka. Şapka lazım bana. Acil şapka. Ha okey. Şu şapka. Tam da pembesi. Pembesi lazım bana da. Şu montta bir tane mont bulmam lazım. Daha böyle şişme bir mont arıyorum ama maalesef yok gibi arkadaşlar. Aklımdakine uyması için şişme bir mont lazım bana. Siz öyle hayal edin. Ben aslında bir şişme mont giyiyorum, tamam mı? Neyse, olduğu kadar olmadığı kadar. <laughs> Bakalım bu tur böyle olsun. İçindeki şey siyah olabilirdi aslında ya. Dur siyah yapayım ben. Üstü pembe kalsın, tamam mı? Aynen böyle kalsın. Aslında mont falan eklemeniz lazım. Artık kış sezonu gelmedi mi? Yeni bir güncelleme atın ya. Aa, bakıyorum arkadaşlar ama no. Hiç de bozmak istemiyorum. Ay senin sportif olmamış aşkım. Benimki daha güzel. Benimki daha güzel. <laughs> Hadi tura geçelim. Spor giyimden anlayışım bu çocuk. What? <laughs> <laughs> Gülüyorsunuz, anlatmaya gerek yok tatlım. Bakalım gerçek hayatta nasıl olacak bakacağız. Hadi gidelim. Benim için en ama en basit kombin. Spor giymek. Hemen giyinip geliyorum.
Can you feel it? Darling, can I be your favorite? I'll be a girl that you taste it. I know.
Evet arkadaşlar, bu da böyle. Ama evin içi çok sıcak. Şunları şuraya. Son olarak da spor kombinimiz de böyleydi arkadaşlar. Siz kaç puan verdiniz ve Rece kaç puan veriyor bakalım Batman Bey. <laughs> Batman Bey. Batman Bey kaç puan veriyorsunuz? Sıradan bir kombinime 5'te 5 veriyor arkadaşlar ya. Böyle bir şey olabilir mi? Siz de yorumlarda yazın bakalım. Siz kaç puan veriyorsunuz? Hemen bakalım. Bir de puanlamanızı yorumlarda görmek istiyorum. Böyle videoların devamı gelsin mi? Wow, ben beğendim ama ya bunu. Gözümün biri evet büyük duruyor arkadaşlar. Şu gözüm. Onu da burada açıklayayım. Hazır vlog falan çekerken açıklıyorum. Yine açıklamaya ihtiyacım yok. İkide bir sormayın. Siz eli sakat bir insana elini sakat diye mi soruyorsunuz arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Yolda engelli bir insan gördüğünüzde sen engelli misin diyorsunuz. <laughs> Yani böyle bir şey olabilir mi? Tamam, gözümün biri farkındayım. Ben de farkındayım. Büyük sağlıksal bir problemim olduğu için umarım yani geçecek diye düşünüyorum tedaviden sonra diye düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah geçecek yani tedaviyle. İnanıyorum ben Allah'a. Yani içimdeki o enerjiye inanıyorum. Geçecek yani. Ama ikide bir sorup durmayın. Gözünün biri büyük biri küçük. Ya ben görmüyor muyum? Kör müyüm? <laughs> Arkadaşlar yani. Siz köre kör müsün diye soruyorsunuz. Anlamadım yani. Böyle saçma bir algı var. Neyse, bu videoyu bozmayalım ama çok güzel. Hayatta her şey insanın başına gelebilir. Her şey gelebilir. Bu problem değil ki. Ama hayatta insanın başına ne gelmesi önemli değil. Duruşu önemli. Bana katılanlar ve bana destek olmak isteyenler bedava bir şekilde alttan abone olabilirsiniz. <laughs> Görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay.
Need you now. See tomorrow, but tonight go crazy.